Merhaba arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar başarılı ve karizmatik olsa adına Güzeller güzeli başarılı olsa Ayça Ayşın Duran'dan yeni görüntüler geldi. Ben de bu görüntüler kanalımda video halinde sunuyorum. Umarım videomu beğenirsiniz. Eğer beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, yorum yazmayı ve abone olmayı unutmayın lütfen. Umarım videonun sonuna kadar izlersiniz. Şimdi hiç benden bu kadar olsun hoşça kalın kanalımı izlemede kalın mutlu kalın